İspanyol İmparatorluğu ilk küresel imparatorluklardan biriydi. Aynı zamanda dünya tarihinin en büyük imparatorluklarından biriydi. on altıncı yüzyılda İspanya ve Portekiz, Avrupa'nın küresel keşif ve sömürge genişlemesinin öncüleriydi. Fetih ve İber Yarımadası'ndaki iki krallık, okyanuslar boyunca ticaret yolları açmak için birbirleriyle yarıştı. İspanyol İmparatorluğu'nun fethi ve sömürgeleştirilmesi bin üç yüz on iki ve bin dört yüz iki yılında Kanarya Adaları ile başladı. bin dört yüz doksan beş yılında tamamlanan Kanarya Adaları'nın Kastilya fethinin başlangıcı oldu. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda ticaret İspanya ile Amerika arasında Atlantik'te ve Filipinler üzerinden Doğu Asya ile Meksika arasında Pasifik'te gelişti. Özel olarak faaliyet gösteren İspanyol fatihler, yerel grupların yoğun yardımıyla Aztek, İnka ve Maya hükümetlerini devirdi ve geniş toprak parçalarının kontrolünü ele geçirdi. Filipinler'de Juan de Salcedo gibi Meksika fatihlerini kullanan İspanyollar, böl ve yönet ilkesini kullanarak paganlar ve Müslümanları birbirine düşürerek adaların krallıklarını ve sultanlıklarını fethetti. Güneydoğu Asya Müslümanlara karşı savaşlarını İspanyol Reconquista'sının bir uzantısı olarak gördüler. Bu yeni dünya imparatorluğu ilk başta bir hayal kırıklığıydı. Çünkü yerlilerin ticaret yapacak çok az şeyleri vardı. Kolonicilerle birlikte gelen çiçek hastalığı ve kızamık gibi hastalıklar yerli halkları, özellikle Aztek, Maya ve İnka medeniyetlerinin yoğun nüfuslu bölgelerindeki yaşamı mahvetti ve bu da onların ekonomik potansiyellerini azalttı. Amerika'nın Kolomb öncesi nüfusuyla ilgili tahminler değişiklik gösteriyor ancak muhtemelen yüz milyondu. Bu nüfus oranı bin dört yüz doksan iki yılında insanlığın beşte birine eşdeğerdi. bin beş yüz ile bin altı yüz yılları arasında Amerika'nın nüfusu yarı yarıya azaldı. Sadece Meksika'da fetih öncesi yaklaşık yirmi beş milyonluk nüfusun seksen yıl içinde yaklaşık bir virgül üç milyona düştüğü tahmin ediliyor. bin beş yüz yirmilerde Meksika'nın Guanajuato'sunun zengin yataklarından büyük ölçekli gümüş çıkarımı bin beş yüz kırk altı yılından itibaren Meksika'nın Zacatecas ve Bolivya'nın Potosí'sindeki gümüş madenleriyle büyük ölçüde artırılmaya başlandı. Bu gümüş sevkiyatları İspanyol ekonomisini yeniden yönlendirdi ve lüks malların ve tahılın ithal edilmesine yol açtı.
İspanya'nın kaynak zengini kolonileri böylece büyük nakit girişlerine neden oldu. Ayrıca Habsburg İspanyası'nın uzun Avrupa ve Kuzey Afrika Savaşları serisinde askeri kapasitesinin finansmanında vazgeçilmez hale geldiler. İspanya on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda kültürel bir altın çağı yaşadı. İspanyol İmparatorluğu bir süre deneyimli donanmasıyla okyanuslara hükmetti ve iyi eğitimli piyadeleri olan Tercio olarak adlandırılan askeri birimiyle Avrupa savaş alanına hükmetti. Yarımadadaki mali yük köylü sınıfının sırtındaydı. Soylularsa giderek daha gösterişli bir yaşam tarzının tadını çıkarıyordu. bin beş yüz seksen yılında Portekiz İmparatorluğu'nun kurulmasından on dokuzuncu yüzyılda Amerikan kolonilerinin kaybına kadar İspanya, bin altı yüz kırklardan itibaren askeri ve ekonomik talihsizlikler yaşamasına rağmen dünyanın en büyük imparatorluklarından birini sürdürdü. İspanya'nın Hristiyanlığı yeni dünyaya getirebileceği ve Avrupa'da Katolikliği koruyabileceği düşüncesi, İspanya İmparatorluğu'nun genişlemesinde güçlü bir rol oynadı.